Merhabalar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir demek isterdim ama birçoğumuzun çok da iyi olmadığını, ikili ilişkilerinde problemler yaşadığını hepimiz biliyoruz. Son zamanda en çok aldığım mesajlardan bir tanesi bu tabii ki de. Aşk hayatımızda inişli çıkışlı bir süreç başladı. E, ani kopuşlar, ani ayrılıklar, ani kavgalar ortaya geldi. E, birçoğumuz terk edildik, e, birçoğumuz ilişkilerde beklenmedik pürüzler yaşadı. Gökyüzünde Venüs maalesef e, kötü açılardan, sıkışmış açılardan geçiyor. Dün ayın yirmi sekiziydi. Evet, bugün ayın <laughs> yirmi dokuzu, onu kontrol ettim. Artık böyle sürekli tarihleri kontrol etmekten kafam <laughs> bazen gidip geliyor. Bugün yirmi sekiz miydi, yirmi dokuz muydu maalesef. Dün Venüs ve Satürn bir kavuşum gerçekleştirdiler. Aynı zamanda Kova burcunda bir kavuşumdu. Aşk hayatımızda artık bıktığımız, sıkıldığımız, bunaldığımız, yani gitmeyen ne varsa bir anda bitiyor. Zaten bunun hepimiz farkındayızdır. E, menfaatle yaklaşanların gerçek yüzleri ortaya çıkacak. Yani ilişkiden ne bekliyoruz aslında? Kova burcunda gerçekleşmesi buradaki kavuşumu biraz daha böyle iyicil etkileri, yani emek verdiğiniz şeylerin karşılığını da almaya başlayacaksınız bu süreçte. Ne yaptınız bu ilişki için? E, gökyüzü bunu yakından zaten takip ediyor. E, burada o yüzden kalbi temiz olanlar, aşkı için savaşmış olanlar hiç korkmasın. E, gökyüzü bunun karşılığını zaten sizlere verecektir. Şimdi gelelim bir Nisan günü. bir Nisan tam da böyle baharın e, en böyle cıvıl cıvıl, en böyle içimizi aydınlatan tarih gibi gelir bana hep eskilerden beri. Ki zaten Koç burcunda, Güneş Koç'ta devam ediyor. Koç burcunda da bir yeni ay gerçekleşecek. Merküryen bir yeni ay olacak. Şimdi bu ne demek? Bir kere Koç burcu zodyakta birinci burç olduğu için de burada temsil ettiği kelimeler liderlik, öncülük, aktiflik, hareket etmek olacaktır. Bir anda bütün enerjimizi değiştirecek bir yeni ayla karşılaşacağız. E, zaten kışın e, biliyorsunuz ülkemizde de uzun sürmesi, aynı zamanda gökyüzünün de kötücül etkileriyle birlikte hepimiz çok fazla sıkıldık, bunaldık, kendimizi ifade edemedik, iletişimsel problemler yaşadık. bir Nisan'daki yeni ay Merkür'ün de etkisiyle birlikte iletişimimizi güçlendirecek aslında. Yani ne istiyoruz, ne bekliyoruz hayattan, bunun cevaplarını bulmaya başlayacağız ve daha aktif bir sürece adım atıyor olacağız. Şimdi burada hedefler, hayaller, ertelediğimiz şeyler tekrardan gün yüzüne gelmeye başlayacak. Örnek veriyorum, özellikle son iki buçuk aydır. Yani bir şey yapmak istediniz, paylaşmak istediniz. Aynı zamanda bunun içerisinde sportif aktiviteler, fiziksel aktiviteler de giriyor. Bunu unutmayalım.
bir Nisan ve haftası fiziksel olarak enerjimizi atmak, kendimizi ortaya çıkarmakla ilgili güzel etkiler bekliyor olacak bizleri. Spora, diyete, sağlıklı beslenmeye başlayabilirsiniz. Bunun haricinde de fiziksel olarak emek şeye de emek vermeye başlayacağız. Örnek veriyorum, bir kursa yazılacaktınız. bir Nisan haftasından itibaren elime de kaktüs battı. <laughs> Tekrardan devam edebilirsiniz. O nedenle gökyüzü bizleri destekliyor bu süreçte. Şimdi burada ne yazmışız? Cesaret. Bir kere Koç burcu cesaret demektir. Yani gözü karalık verecektir, bir delilik verecektir. Korktuğumuz her şeyi öncelikle geride bırakmaya başlıyoruz. Yani biz nelerden korkuyorduk, nelerden çekiniyorduk, bunları bir göz önünde bulundurmaya başlayacağız ve bunların üzerine gidebiliriz. Gökyüzü bizlere bir cesaret verecek bu süreç içerisinde. Liderlik dedim, öncülükle dedim. Burcu bizlere değişim getirecek öncelikle. Yani bir şeyleri değiştirmeye başlayacağız, dönüştürmeye başlayacağız ve burada öncülük edeceğimiz bir sürece adım atabiliriz. Aynı zamanda Kova burcu da gökyüzünde bir enerjide. Yani Kova burcunda bir stelyum var. Venüs, Mars ve Satürn yeni ayda gökyüzünde bir stelyum gerçekleştirecekler. Stelyum nedir? Burada üç veya üçten fazla gezegenin tek bir burçta toplanması. E, kısa da bir bilgi vermiş olalım bununla ilgili. Yani gökyüzünde bir Kova burcu enerjisi olacak. Peki Kova nedir? Yani böyle toplumsal olaylar, daha iletişimsel konular, aynı zamanda hümanist bir burçtur. Yani ne kadar zorlu etkilerden çıktığımızın farkına varacağız ve bunu düzeltmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız süreç içerisinde. Aynı zamanda Kova enerjisi de yani bizleri oradan tetikliyor olacak. Yeni olan her şeye karşı meraklı bir etkide olacağız. Nisan'ın on beşine kadarki süreçten bahsediyorum. Burada paylaşımlarımız aktifleşecek. Yani sosyal medyayı, teknolojiyi, haberleşme konularını daha fazla kullanmaya başlayabiliriz. Özellikle sosyal medyada iş yapan e, birileri ise daha da aktifleşe, aktif olabilirsiniz sosyal medyada. E, belki işte reklamlar alabilirsiniz, teklifler alabilirsiniz. O nedenle sosyal medyada e, Koç yeni ay ile birlikte bizi bu anlamda destekliyor olacak. E, dünya astrolojisinde Kova burcu yardımlaşma demektir, toplumsal konular demektir ve gökyüzünde Venüs, Mars ve Satürn E, stelyumu. Burada olayları daha da derinden incelememize aslında sebep olacak. Özellikle dünyadaki savaşlar, e, kıtlık, yani burada yeme içme konuları ön plana gelecektir Kova yeni ay ile birlikte. E, bununla ilgili yeni projeler, yeni adımlar atılabilir. Aynı zamanda Rusya ve Ukrayna savaşı e, Nisan ayının başında, yani Nisan'ın beşinden itibaren e, biraz daha böyle e, ortaya atılabilir, biraz daha gündemde olabilir ki zaten geçtiğimiz bir aydır fazlasıyla gündemde. E, fakat burada e, Koç burcu aynı zamanda asgari olaylar, yani patlamalar, e, ordu temsil ettiği için ve aktif olmayı temsil ettiği için e, Rusya burada bir atak daha gerçekleştirebilir. E, Benim öngörümce özellikle Nisan'ın beşi ile on ikisi arasında, yine elime <laughs> kaktüs battı. Şunu şuradan bir çekeyim artık. Sonra parmaklarım iyileşmiyor. E, o süreçte, yani beşi ile on ikisi arasında tekrardan bir e, asgari olaylar, yani orada bir medyada bir canlılık tekrar Rus, Rusya ve Ukrayna arasında ortaya çıkacaktır e, diye bekliyorum ben. Ama burada bu sefer daha çok böyle hani e, ateş saldırıları değil de topla tüfekle bir saldırıdan ziyade gökyüzünde Merküryen bir yeni ay gerçekleştiği için e, burada iletişimsel konular problem yaratabilir. Yani böyle sert, hani ben yaptım sen yapmadın ya da işte hani e, tamam hani ben artık bunu yapıyorum siz de benim karşımda duramazsınız enerjisi verecektir diye umuyorum. E, liderler açısından yani sert sözler ortaya çıkabilir maalesef. E, bazı liderler e, ateş ateş gibi, yani böyle cayır cayır sözler sarf edebilirler. O nedenle biraz daha medyada karışıklıklar olacaktır. Aynı zamanda yeni ayın yükseleni İkizler Burcu olduğu için yine gazetecilik, medya, medya sektörü yine çok fazla ön planda olacak. E, ama burada biraz daha cesaretimiz bize zarar da verebilir. Buna da dikkat etmek lazım. Yani bir işi yaparken, bir şey paylaşırken. Çünkü kendimizi durduramayabiliriz. Kova enerjisi içerisindeyiz. Kova enerjisindeyken konuşmak isteriz, söylemek isteriz. İşte böyle toplumsal olaylara karışmak isteriz, bir atılım yapmak isteriz. E, hiçbir zaman susup oturma enerjisi vermeyecektir. E, fakat Koç yeni ayı, yani burada biraz kırılma noktaları da yaşa, yaşatabilir bize, gökyüzünde sert enerji olduğu için bu alandan yara alabiliriz. Yani konuştuklarımıza, yaptıklarımıza ne olursa olsun dikkat etmemiz gerekiyor sevgili dostlar.
Şimdi burada Koç yeni ayı dedik, iletişimsel sıkıntılar da yaşatabilir. Yani kişisel olarak, yani dünya ya da ülkemizdeki medyadaki sıkıntıları geçtik. Kişisel olarak da söyledikleriniz çok sert gelebilir karşı tarafa, yanlış anlaşılabilirsiniz. O nedenle dikkatli olmanızı yine tavsiye ediyorum. Ülkemizle ilgili de şunu söyleyebilirim. bir Nisan Koç yeni ay ile birlikte dış ülkelerle olan ticari, aynı zamanda işte iletişimsel konularda yoğun bir sürece girmeye başlayacağız. Çünkü yükselen dediğim gibi ikizlerde, Güneş Koç'ta bu bize aktif bir enerji verecektir. İkizler Burcu seyahatler demektir. Yurt dışı ile ilgili konular, aynı zamanda bazı ülkelerde vize konuları gündeme gelebilir. Yani bir ülke bize vizesini kaldırabilir ya da tekrardan bir kota koyabilir. Böyle ani şok edici haberler bekliyorum. Nisan'ın on ikisine kadar özellikle. Şimdi burada notlarım arasında var. Bu Koç yeni ayının en şanslı burçlarından bahsedeceğim. Bir kere Koç burcu yeniliklere adım atacak. Yani burada ne istiyorsunuz, ne amaçlıyorsunuz hayattan ki bu yeni ay sizin burcunuzda gerçekleştiği için en değişiklik yaşayacak burçlardan bir tanesi sizsiniz sevgili koçlar. Boğa burçları ailesel değişimler yaşayabilir. Yani yaşadığınız yeri değiştirebilirsiniz. Evin içerisinde bir değişiklik yap- yapabilirsiniz. Artık e, durduğunuz yerde durmak istemiyorsunuz. O nedenle boğa burçları içinde değişim zamanı. Şanslı burçlar, koçlar, boğalar, ikizler burcu olacaktır. İkizler burcu burada özellikle yurt dışı konuları, eğitim konularıyla ilgili değişim süreci yaşatabilir. Aslan burçları içinde, yani özellikle son üç aydır çok sıkıştığınızı biliyorum sevgili aslanlar. Yeni iş teklifleri, iş arayışları, yani burada cesaret, cesaret edemediğiniz konular. Örnek veriyorum, işte bir iş yerine başvuru yapacaksınız ya da birileriyle görüşmeye gideceksiniz ama cesaretinizi toplayamadınız. Nisan'ın e, ilk haftasıyla birlikte e, bu cesaret, aradığınız güç içinizde olacak aslanlar. O yüzden bunu değerlendirebilirsiniz. Şimdi burada ani haberler alacak olanlar, yani şok edici haberler gerçekleşebilir. Onlar için de Başak, Yengeç burçları, Akrep burçları, Balık ve Kova burçları olacaktır. Özellikle Akrep burçları yeni bir ilişkiye adım atabilirsiniz. Geçmişinizdeki bazı insanlar tekrardan sizinle birlikte olmak isteyebilirler. Tekrar görüşmek isteyebilirler. Başak Başaklar için finansal konular genelde ön planda olacak. Koç yeni ay ile birlikte krediler, kredi ödemeleri, vergi borçları çok fazla gündemde olabilir sevgili Başaklar. O nedenle e, ertelememe enerjisi sizde olması lazım. Yani böyle koç gibi davranmamız gerekiyor bu süreçte. E, daha cesaretli, daha atılgan, daha aktif olmamız gerekiyor ki e, buradan faydalı bir şekilde ayrılalım. Balık burçları duygusal bir süreçten geçiyoruz ki zaten Mayıs'a kadar Jüpiter balıkta ilerliyor. Biliyorsunuz ki diğer videolarımda bahsetmiştim. Şanslı bir döngüdesiniz fakat duygusal olarak kırıldığınızı biliyorum sevgili balıklar. Özellikle geçtiğimiz yirmi gün içerisinde yani aldatılmalar, yalanlar, önünüze ihanet, yani bunu sadece bir aşk ilişkisi olarak düşünmeyin. Çok sevdiğiniz bir dostunuz, bir yakınınızdan dolayı da kırılmış, küsmüş olabilirsiniz. Yeni ay ile birlikte toparlanmaya başlayacaksınız. Yani oradaki bahar kapıları tekrar size kucağını açacak diyebilirim aslına bakarsanız. Şimdi burada stabil burçlardan bahsetmek istiyorum. Yani ne şanslı ne şanssız, hani ne oluyor ya dediği bir e, döngüden geçecek olan burçlar ise Nisan'ın özellikle on ikisine kadardan bahsediyorum. Yani e, bu yeni ayın etkilerinden. Onlar yay, oğlak ve terazi burçları olacak. E, yay burçları özellikle bir dinlenme e, döngüsüne girdiniz. Şu anda dinlenmek istiyorsunuz, beklemek istiyorsunuz. E, cesaret e, gerektiren işlerde bir korkaklık e, yaşayabilirsiniz. Ama sizin için dediğim gibi on ikisinden sonra daha güzel bir döngü başlayacak diye umuyorum. Oğlak burçları e, zaten finansal anlamda verimli bir döngüden geçiyorsunuz. Yani burada para kazanabilirsiniz, yeni atılımlar yapabilirsiniz. O nedenle bu süreci devam ettirmenizi tavsiye ederim. Yani çok ani, şok edici olaylar ya da böyle çok şanslı bir döngünün başlangıcı olmayacaktır. Geldiğiniz gibi bu süreçte gitmeye devam edeceksiniz diye umuyorum. Terazi burçları. Şimdi teraziler aşk hayatınızda e, biraz böyle üzülebilirsiniz. Yani aşk hayatınızda beklediğiniz, bekledikleriniz size gelmemiş olacaktır ki Mart ayı zorlu bir aydı. Bunu geçtiğimiz videolarımda anlattım. Radyo programında da uzun uzun terazilerden bahsettim. Yani burada tam evlenecekken bazı ilişkiler bitmiş olabilir. Uzun ilişkilerinizden ayrılmış olabilirsiniz. E, bu koç yeni ay ile birlikte siz de zihninizi toplayacaksınız. Yani duygularınızı bir toplayacaksınız. Ne istediğinize karar vereceksiniz. E, videonun başında zaten bahsetmiştim. Koç yeni ayı cesaret demekti. Yani hepimizin içinde bir şeyleri yapmak için bir cesaret duygusu, bir korkusuzluk duygusu oluşacak.
O nedenle bu süreci iyi değerlendirelim diyorum ben. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın, desteklemeyi unutmayın ki daha uzun bilgiler, paylaşımlar yapabilelim sizinle. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Görüşmek üzere, hoşça kalın.